İyi akşamlar değerli A9 izleyenleri. Hoş Sohbetler programımıza hoş geldiniz. Adnan Bey hoş geldiniz.
Efendim hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Oktar Bey nasılsınız?
Elhamdülillah hocam. Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Allah'a hamdolsun. Fikret Bey,
Çok iyiyim Adnan Bey. Teşekkür ederim.
yolda geliyordum. Böyle saksılara baktım. İçinde çiçekler bayağı gür bir şekilde açmış. Renkleri çok hoş.
Evet.
Bayağı biçimli düzgün. Ya hepsinin kromozomları var. Hücreleri var. Hücrelerde yoğun faaliyet var. Ve hücreler hatasız çalışıyor.
İnşallah.
Ya bu kadar bir acayip bir dünyayı insanlar nasıl göremez ya? Bir şey var bunda, bir gariplik var.
Evet.
Yani görememesi değil, bir olay olmaz.
Evet.
Televizyon programı baktım orada bir. Ya. Orada da işte modadan falan bahsediyor. Tek kelime Allah'tan bahsetmiyorlar.
Evet.
Böyle işte kumaşı nasıl keseceğim, nasıl biçeceğim. Yani acaba bizim bilmediğimiz bir insan türü mü bu <laughs> insanlar yani? Ben şaşıyorum ya.
Evet.
Her yer canlı. Her yer canlı. Müzik aletine falan baktım. Gayet düzgün yaratmış Allah. Yani sırf müzik dinlesinler ya. Canan Karatay'ı dinledim. Öyle hastalıklar sayıyor ki ucu bucağı yok.
Evet.
Sayıyor sayıyor işte zeytin yiyin, şunu yiyin, bunu yiyin. Ama tek kelime kimse Allah'tan bahsetmiyor.
Evet.
O sevimli bir kız var onun karşısında.
Evet. Cansu Canan.
Cansu Canan. Bayağı şeker bir şey. O da tek kelime Allah'tan bahsetmiyor.
Evet.
Yani imani programlar yapıyor. Sanki aralarında sözleşmişler gibi. Ya zeytini yaratan kim? Bir düşünsene, o yağı o kadar oranlı diyor ki anne sütü gibidir diyor zeytinyağı, zeytin.
Evet. Evet.
E peki kim yapıyor bunu ya bu şekilde? Değil mi yani zeytinyağı? Bu oran nasıl olur yani? Omega 3 tamam şu bu. Yani bir kere omega 3 şu bu falan yağı suni olarak elde edilemiyor.
Evet.
Canlı hücre gerekiyor.
Evet.
Yani sentetik elde edilemiyor yağ.
Yani bütün protein cinsleri var aşağı yukarı. Mineraller var, vitaminler var. Ya o toprağın içine o mineralleri nasıl oranlı olarak seçip çekiyor?
Evet.
Mesela demirin oranı belli.
Evet.
Bakır, iyot, çinko, demir hepsi belli. Kalsiyum, magnezyum tam oranları belli. Her birinin bir çekme oranı var. Kökten, şeyden, çamurlu suyun içinden çekiyor. Çamurlu su. Ve sana mis gibi zeytin yapıyor.
Maşallah. Maşallah.
Bir tahta çamurlu suyun içine saplı. Sana gayet güzel bir yağ yapıyor. Ama mükemmel bir yağ. İçinde her türlü yağ cinsi var. Her türlü protein cinsi var. Mineraller var, vitaminler var. Bir kere vitamin yapmayı sen nereden biliyorsun? Ve kime yapıyorsun bu vitamini?
Evet.
Yani çünkü sana yaramaz. Zeytine yarayacak bir şey değil. Çünkü onun çekirdeği var. Ona hiç yarayacak bir şey değil. O zaman kime yapıyorsun bunu? Çünkü hayvanlar görmez zeytini.
Evet.
Yani şuurunda değildir. Yani kendi vücudunun farkında değil. Tek fark eden bilen insan, yani şuuruna varan. Bu nasıl oluyor böyle bir şey ya? Bunda bir gariplik var yani. Hiç kimse Allah'tan bahsetmiyor bu tip konularda.
Evet. Evet.
Yani bu kadar detay yaratılıyor ama katrilyon hesabıyla sayılacak gibi değil.
Evet.
Ve hep iyiliğe yönelik bakıyorum. Mesela çiçekler hep insanın hoşuna gitsin diye. Kokular insanın hoşuna gitsin diye. Bu herhalde birbirlerine mi etkileniyorlar? Nasıl oluyor anlamıyorum. Eğer birbirine etkilense bile yapamaması lazım.
Evet.
Ölüm de etkilemiyor, hastalık da etkilemiyor.
Evet.
Bu nasıl bir şey ben anlamıyorum yani.
Daha iyi bilirsiniz. Allah Kur'an'da inşallah şeytanlar Allah'a sığınırım.
İnşallah.
Gökleri ve yeri kim yarattı diye soracak olursan elbette Allah derler diyor. Ama diyor sonra arkalarını dönüp giderler diyor inşallah.
Ben Allah'a karşı insanların lakaytlığına hayret ediyorum ya. Hayır, bir de Allah onlardan malını mülkünü de istemiyor, bir şey de istemiyor yani. Malı mülkü Allah veriyor.
Evet.
Ama diyor, istesem diyor vermezler diyor Allah.
İnşallah.
Yani benim verdiğimi onlardan istesem vermezler diyor.
Evet.
Yani birçoğu için söylüyor tabii bunu.
Hocam Cenab-ı Allah bir ayette sen şaşıracaksan onların biz toprak ve kemik olduktan sonra mı dirileceğiz demelerine şaşır diyor.
Ya şimdi kemiğe o kafayı takmış. Beynin içinde görüntü gördüğünün haberi yok onun.
Evet.
Kemiğe kafa takılmış vaziyette. Ya bu görüntüyü ona kim gösteriyor? Kapkaranlık beynin içinde hiç ilgilenmiyor onunla. Zifir karanlık bir dünya var dışarıda. Bir kablo var. Göz elektrik üretiyor, elektriği gönderiyor. Beynin içine geliyor. Beynin bir yerinde ruh o elektriği ışık ve renk olarak görüyor. Ve beynin içi yine simsiyah karanlık. Yani şimdi açsam mesela şimdi biz pırıl pırıl görüyoruz ama içi simsiyah, karanlık. Ama ruh müthiş bir aydınlık şeklinde görüyor. Ruh açıkça görülüyor varlığı. Tam o ayeti yazarken Tarkan sen söylemiştin buradaki arkadaşlar.
Maşallah.
Maşallah. Dini apayrı görüyorlar. Yani program olur. Yani onu bir tören gibi. Yani nişan töreni gibi, nikah töreni gibi bir törendir. Yani dini bir tören yapılır. Hoca efendi çağrılır böyle. Ağır ağır konuşulur. Ona biraz da tahammül ediyorlar gibi. Ondan sonra konuya geçilir.
Bir ayette Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyordu. Hocam, konmuş şeytanın Allah'a sığınırım. Dinlerini bir oyun ve oyalanma konusu edinenleri ve dünya hayatını kendilerine mağrur kılanları bırak. Kur'an'la hatırlat ki bir nefis kendi kazandıklarından dolayı helaka sürüklenmesin.
Hayır kardeşim, dünya hayatı da yani Allah, ben diyorum ya bu kadar niye insanlara hastalık veriyor ya? Bak imtihanın gereği ne Allah işte burada göstertiyor. Hikmeti nedir diye düşünmüştüm. Hikmeti bu. Yani aklının ucundan bile geçmiyor Allah'ın bak. Yani hastalıklarla mücadele etmeyi onu da bir eğlence haline getirmişler. Evet. Evet.
Allah bir ayetinde şöyle buyuruyor hocam. Şeytandan Allah'a sığınırım. İnsana nimet verdiğimiz zaman yüz çevirir ve yan çizer. Ona bir şer dokunduğu zaman ise o artık kapsamlı ve genişlemesine bir dua sahibidir.
Bir daha söyleyeyim.
İnsana nimet verdiğimiz zaman yüz çevirir ve yan çizer. Ona bir şer dokunduğu zaman ise o kapsamlı bir dua sahibidir. Artık o kapsamlı bir dua sahibidir.
Yani yine o dua ediyor. Bir kısmı bir şey olsa da dua etmiyor.
Evet.
Yine ilgilenmiyor. Yani. Halbuki Allah kendini hatırlatmak için veriyor. Derdi, belayı. O yine ilgilenmiyor. Bir de ne kaybedecek yani Allah'ı sevse, dinin hükümlerine uysa, bu bağnazlar çok korkuttu halkı dinden. Yani bir kuyuya düşecek gibi görüyorlar kendilerini. Rad suresi 4'te Cenab-ı Allah yeryüzünde birbirine yakın komşu kıtalar vardır. Üzüm bağları. İşte bak üzüm yaratıyor Allah. Ona dikkat çekiyor. Kuru tahta çamurlu suyun içerisinden üzüm yapıyor.
Maşallah.
Bal gibi. Yani suyu mükemmel, tadı mükemmel, şekeri mükemmel değil mi? Ekinler, işte buğday, çatalı çatalsız hurmalıklar. Hurma bal gibi tatlı biliyorsunuz.
Evet.
Her türlü protein, vitamin var içinde. Bunlar aynı su ile sulanır ama ürünlerdeki verimde ve lezzette bazı bazısını üstün kılıyoruz. Hakikaten her biri ayrı oluyor. Ama ben yapıyorum diyor Allah. Şüphesiz bunlarda aklını kullanan bir topluluk için gerçekten ayetler vardır. Yani aklı kullanmayı istiyor Allah. Bunlar tek tek düşünmeyi. Onun için liste yapmak lazım düşünülmesi gereken şeylerin. Bu kitap olarak yapabiliriz bunu. Hepsinin tek tek mesela üzümdeki mineraller, vitaminler, şu bu falan. Yani topraktan, değil mi? Çamurlu sudan bunu yapıyor. Bir tahta saplanıyor ve yapıyor. Evet. Biz toprak olunca mı diye soruyorlar. Biz toprak iken mi? Gerçekten biz mi yeniden yaratılacağız? Hayır, toprak olsa da zaten Allah yarattı. Zaten topraktan yaratmış. İlk başta nasıl yarattıysa. Değil mi? Daha önce biz yoktuk. Zaten kendileri de kabul ediyor ama çamurlu sudan tesadüfen olduk diyorlar. Allah da diyor ki ben sizi yine topraktan, onlar da topraktan olduk diyorlar. Ama tesadüfen olduk diyor. Allah da tesadüfen olmadınız ben yarattım diyor. Makul olan, mantıklı olan bir gücün yaratmış olması. Tesadüf nasıl yapsın ya? Gören iki göz, efendim iki kulak verecek Cenab-ı Allah. Ve beş duyu insanın kafasından toplanıyor. Mesela tek gözlü, burnu tek tek delikli olabilirdi burnu. Tek kulak olabilirdi. Mesela hepsi bir yuvarlak küre gibi bir şeyin üstüne yapışabilirdi hepsi. Ve bayağı da korkunç olurdu görünümü. Ama Allah çok estetik ve düzgün yaratmış. Bayağı beğeneceğimiz şekilde. Bir de ona sevgi kılmış içimizde.
İki göz, iki gözle beyne elektrik gönderiliyor. Elektriği şahıs ışıklı, üç boyutlu görüntü olarak görüyor. Renkli. Bak, üç boyutlu, derinlikli görüntü olarak görüyor elektriği. Çok zayıf bir elektrik. Görünmeyen bir elektrik. Ruh onu o şekilde yorumluyor elektriği. Hayır, yine elektrik orada duruyor bak, elektriğin yaptığı bir şey yok. Elektrik duruyor. Yani kayboluyor falan. Yani ruh onu yutuyor değil o elektriği. Elektrik sadece oraya geliyor. Oradan akıyor, düzgün olarak akıyor. Yani elektrik akmaya devam ediyor. O akan elektriği ruh bu şekilde görüp yorumluyor. İşte biz de diyoruz ki Allah, Cenab-ı Allah sürekli görüntüyü akıtıyor. Biz de onu görüyoruz. Ama tabii Allah'ın elektriğe ihtiyacı yok. İşin doğrusu doğrudan ruha gösteriliyor. Düşünülmesi istiyor ki, ama çünkü kapsam düşünecek ki adam cenneti de düşünebilsin. Düşünmek istemiyorsa o zaman cenneti de düşünmek istemez.
Allah biz gölgeyi yarattık, güneşi ona bir delil kıldık diyor adam.
Gölgeyi yarattık.
Güneşi ona bir delil kıldık diyor.
<laughs> Bak, gölgenin yaratılması bir kere çok büyük bir mucize.
Maşallah.
Gölge o kadar zor ki gölgenin meydana getirilmesi. Çünkü her an cisimle beraber o da hareket ediyor. Yani müthiş bir sanattır gölge. Allah'ın müthiş bir gücü. Gölge olmasa görüntü oluşmuyor.
Maşallah, evet.
Gölge olunca üç boyutlu görüntü oluşuyor. Ya buradan da anlıyoruz ki öyle çok fazla insan yok dünyada. Yani ruhu olmayan insanlar çok.
Evet.
Onun için ruhu olmayan insanlardan etkilenip dine karşı lakayt olmak çok büyük hata olur. Allah Cenab-ı Allah, şeytan Allah'ın insanların çoğunluğuna uyarsan seni Allah yolundan alıkorlar diyor.
Evet.
Çünkü zombi konumunda. Zombiye uyarsan ya ölüye uymuş oluyorsun. Ya çok felaket bu. Sen dirisin, o ölü. Sen ölüye nasıl uyarsın ya?
Bir başka ayette şeytandan Allah'a sığınırım. Kesin bilgiyle iman etmeyenler seni telaşa kaptırıp gerçekliğe sürüklemesinler diyor.
Kesin bilgiyle iman etmeyenler seni telaşa kaptırıp, bak telaşa da kaptırıyorlar onlar.
Gerçekliğe sürüklemesinler. Evet.
Ya tevekkülsüzlük. Bir daha ayet söyleyeyim.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Kesin bilgiyle iman etmeyenler seni telaşa kaptırıp gerçekliğe sürüklemesinler.
Bir de arkasından gevşeklik geliyor.
Evet.
Yani bak, gevşeklik ve telaş Allah'ın iki beğenmediği özellik. Ne gevşeklik olacak ne telaş olacak. Çünkü Allah'ta telaş yok, korku yok Cenab-ı Allah'ta. Mümin de öyle olması lazım.
Yüce Allah başka ayette kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Gevşemeyin, üzülmeyin. Gerçekten iman ettiyseniz en üstün olanlar sizlersiniz diye bildiriyor.
Gevşeme ve üzülme. İnsana mesela Allah üzülmez. Üzülmenin ne olduğunu bilir ama üzülmez.
Musa'nın yanındakiler de telaşa kapılıp Firavun ordusu geldiğinde eyvah yakalandık diyorlar, yandık diyorlar. Musa çok tevekküllü, Rabbim bizimledir diyor, benimledir diyor.
Ama ilk başta öyle değil Hazreti Musa.
Evet.
Evet,
<laughs> Dünya tatlısı o.
Gittikçe.
İlk başta acayip telaşlı.
Evet.
Allah onu uzun uzun detaylı anlatıyor.
Evet.
Biliyor Allah'ın telaşlı olduğunu. Özellikle yapıyor. <laughs> Yani Allah üstüne gidiyor. O elindeki ne diyor? Mesela onu konuşturuyor önce. Yani orada amaç onu biraz Allah'la konuşmaya alıştırıyor Cenab-ı Allah. Yani o telaşını gidermek istiyor. O sese cevap vermez. <clears throat> Çünkü ilk ses duyduğunda heyecanlanıyor. <clears throat> O heyecanı yatıştırmak için Cenab-ı Allah ondan bir bağlantı kuruyor yani. Onu konuşturuyor. Elindeki nedir Musa diyor yani. Zaten Allah bilir onu.
Tabii.
O benim asamdır diyor. Ne işe yarar diyor Allah. <laughs> Yani ama sırf konuşturmak yani. İşte davarlarımı o sirkeliyorum diyor. Onda bana bayağı bir faydalar var diyor. Tek tek anlatıyor. Yani o ağacı yaratan Allah. Halbuki o ağacın içinde Allah'ın ruhu var o anda.
Evet.
Yani asanın içinde Allah'ın ruhu var. Ondan o anda haber olmadığı anlaşılıyor. Yani bilmiyor, daha öğrenecek. Ey Musa diyor, elindekini at diyor. Attığında böyle kıvrak bir yılan. Yani asa. Çok net yani, böyle pırıl pırıl yılan. Hareket etmeye başlayınca arkasına bakmadan diyor Allah. Ayette detay veriyor. Yani akıl almaz ve bütün gücüyle koşuyor. Yani belki mesela 9 saniyede falan aldı 100 metre şey. <laughs> Yani akıl almaz bir hızla. Çünkü atletik zaten yapılı 2 metreye yakın boyu. İnanılmaz bir hızla kaçıyor yani. Sonra Allah yeniden sesleniyor. Ey Musa diyor, gel diyor, geri dön diyor. Gel diyor. En korktuğu şey yılan, en korktuğu şey yani akıl almaz korkuyor. Yani Firavundan zaten korkuyor. Korku içinde sabahladı diyor.
Evet.
Yani akıl alma şey, ruhu öyle yaratmış Allah. Yani korkuyu açık yaratmış. Onu ezdirmeyi ona öğretiyor Allah. Disipline ediyor. Gel diyor şimdi diyor. Tut o yılanın kuyruğundan diyor. Yani düşünün onun orada yaşadığı korkuyu. En çekindiği şey. Yılan da bakıyor ona diri diri. <laughs> Gidip kuyruğundan tutuyor. Tuttuğu an birden asaya dönüşüyor.
Yani. Şimdi asadan da o korkar o zaman tabii yani. <laughs> İşte diyor şimdi ben sana böyle mucize verdim diyor. Görüyorsun diyor. Firavun'a gideceksin. Bu mucizeyi göstereceksin diyor. Firavun'a gidip yine asasını atıyor. Yılan şeklini alıyor. Ama adam alışmış Firavun. Yani o tip olaylara, o tip şeylere alışmış. Yani ona benzer hipnozla veyahut işte civalı bir yılan sistemi gibi düşünüyor. Yani çünkü sadece hareket ediyor. Yani hani yılanı kesip falan bakma falan o tip bir şey aklına gelmiyor Firavun'un. Mesela yılanı yakalatır, değil mi? Keser, bakar falan. Değil mi? Canlı mı değil mi? Şey yapmıyor. Enaniyetli olduğu için hiç şey yapmıyor. Tamam diyor o zaman diyor. Çağırın bana diyor şey diyor. <clears throat> O bilgin sihirbazları. Bir gün vakti de belirleyin. Ben seni bak diyor nasıl mahcup edeceğim görün diyor. O belirlenen gün geliyor. Bak tutuklama yok yalnız. Demokrasi var. Ondan dikkat çekerim. Yani konuşturuyor onu. Kendini ispata açık. Ya şu an o da yok.
Evet.
Birçok yerde değil mi? Yani insanın kendini hak ifade etme özgürlüğü yok. O zaman kendini ifade etme özgürlüğü vermiş ona. Firavun. Yani yine yani bir demokrat tavır göstermiş oluyor. Ama kendince yeneceğini zannederek yapıyor. Firavun adamlar atınca o oyuncaklarını, kendi işte yaptıkları o büyüye veyahut civalı olabilir. Ona benzer bir şey. Yılanlar hareket ediyor gibi görünüyor. Bak içinde korku duydu diyor Musa. Halbuki atsa olacak ama yani kendi sopası da kendi asası da yılan şeklini alıyor. Onlar da yılan şeklini alıyor. O zaman karar veremiyor yani korkuyor. Yani içine bir korku düştü diyor ayette. Bir tür korku düştü. Onu at ey Musa diyor Cenab-ı Allah. Attığında hepsini teker teker hayvan yakalıyor, bir de yutuyor.
Evet.
Yani vücuduna alıyor onu. Oradaki ne varsa adamın. Adamlar yani bu aklın ihtiyarını biraz da zorlayan bir şey. Ama gene de tabii hipnoz ihtimali de olmuş oluyor. Aklın ihtiyarını yine o yönden kaldırmamış oluyor. Büyü de diyor hepsini geçti diyor. En büyüğünüz bu demek ki diyor.
Evet.
Yani o büyücülerin ekibinden olduğuna inanıyor Hazreti Musa'nın. Ama onların üstadı olduğuna inanıyor. Yani asıl büyük üstad.
Masonlukta da yılan bir semboldür.
Evet.
Bizim akademinin bitişiğindeki Molla Camii'nin kapı girişinde o cephe duvarında oyma olarak vardır. Yılan figürü. Mason sembolüdür. Aynı zamanda. Her yerde görüyoruz onu yani camilerin birçok şeyinde. Onlar öyle görünce tabii adamlar yani vicdan sahibi yine yani Allah'tan korkmaya açık ki biz diyorlar Harun ve Musa'nın ilahına Allah'a iman ettik. Adam diyor ki Firavun benden izin aldınız mı siz diyor. İşte faşist devlet yönetimi olduğu için devlet kendi ideolojisini dayatıyor.
Evet.
Kendi inancını, kendi felsefesini dayatıyor. Yani kendi inancının dışında bir inancı kabul etmiyor. Yani şu anda da mesela dünyanın her tarafında hemen hemen, yani büyük bölümünde öyle faşist sistemler var. Devlet kendi ideolojisini dayatıyor. Amerika'da biraz var herhalde özgürlük. Kısmen, değil mi? Avrupa'da var ama birçok Orta Doğu ülkesinde falan öyle değil. Bak öyleyse sen sabret. Bir kere Allah sabırlı olmayı istiyor.
Evet.
Şüphesiz Allah'ın vaadi haktır. Ben bir şey dediysem mutlaka o olacak diyor Allah. Ben mesela müminlere yardım ederim diyor Allah.
İnşallah.
Vaadi hak. Biz kendimizde gördük mesela bak. Darwinizmin yenilmesinde bize yardım etti Allah.
Evet.
Yani dünya çapında ezdik hakikaten.
Evet.
Yoksa ben yani nasıl yapayım tek başıma? Ankara'dan geldim. İstanbul'u tanımıyorum, bilmiyorum ben buraları hiç. Semtleri bile bilmiyordum ben. Bir tek Taksim'i biliyordum. İşte Eminönü'nü falan biliyordum. Belirli yer yani bir gitsem kaybolurdum yani bir yere gitsem. Hiçbir yeri tanımıyorum. Bak etrafıma Allah yüzlerce insan topladı. Hep akıllı ve sadık. 300'ün üzerinde Allah kitap hazırlattı. Ve muazzam bir netice meydana getirdi.
Evet maşallah.
Allah yolunda gayret ettiğimiz için.
İnşallah.
Allah şöyle buyuruyor, şeytan Allah'ın. Eğer siz Allah'a yardım ederseniz o da size yardım eder ve ayaklarınızı sağlamlaştırır.
Yani o çok önemli bir ayet. Kur'an'da tehdit çoktur, küfür çok olduğu için.
Evet.
Ama böyle hayati ayetler dağılmıştır Kur'an'ın içerisine. Onun için onları toparlayıp kitap haline getirip anlatmak çok etkili oluyor.
İnşallah.
Okuyanlar daha çok tehdit kısımlarını okuyorlar Kur'an'da. Açıldığında. Hatta Bediüzzaman da diyor, tevfir etmeyin Kur'an'da diyor. Yani Allah ne diyor bana, Kur'an'dan bir işaret olsun diye açarsanız hep böyle tazir ve şey ayetleri vardır, tehdit ayetleri vardır. Ondan karşılaşırsınız ve siz de olumsuz etki yapabilir. Yani siz sanki hayırlı bir şey yapıyordursunuz ama o başka türlü bir anlam çıkabilir oradan diyor Bediüzzaman. Yani başka türlü anlam çıkarabilirsiniz diyor. Onun için yapmayın diyor.
Yüce Allah hiçbir noksan bırakmadık diyor Kur'an'da.
İnşallah.
Evet. Bir daha söyle.
Yüce Allah hiçbir noksan bırakmadık diyor Kur'an-ı Kerim'de. Ayette bildiriliyor.
Tam kısa bir ara verelim.
Kısa bir videolarla devam ediyoruz inşallah.
Betlehem yıldızının görülmesi Hazreti Mehdi'nin geldiğinin müjdesidir. 2015 Haziran ayında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin 1400 yıl önce haber verdiği bir olay gerçekleşti. Jüpiter ve Venüs tek bir parlak yıldız olarak birleşti, Betlehem yıldızı görüldü. Bu olay Hazreti Mehdi'nin zuhur alametidir. Hadiste şöyle bildirilmektedir. Hazreti Mehdi geldiğinde doğudan bir yıldız, Betlehem yıldızı doğar ve ayın ışık verdiği gibi ışık verir. Daha sonra iki ucu neredeyse birleşinceye kadar sarkar. Gökte bir renk oluşur ve ışık her iki ufkuna da yayılır. Doğudan bir yıldız, Betlehem yıldızı doğar ve ayın ışık verdiği gibi ışık verir. Ayın kendi ışığı yoktur, güneşin ışığını yansıtır. Gezegenler de tıpkı ay gibidir. Işıkları yoktur, ışığı yansıtırlar. Demek ki hadiste bahsedilen bir yıldız değil, gezegendir. Daha sonra iki ucu neredeyse birleşinceye kadar sarkar. Hadiste bu iki gök cisminin neredeyse birleştiği bildirilmiş ve iki uç, yani iki ufuktan bahsedilmiş. Betlehem yıldızı tek bir gök cismi gibi telaffuz edilir. Fakat Venüs ve Jüpiter gezegenlerinin dünyadan görülebilecek şekilde birbirlerine yakınlaşmasıyla oluşur. Bu iki gezegen dünyadan giderek birbirlerine yakınlaşan iki yıldız gibi görünür. Gökte bir renk oluşur ve ışık her iki ufkuna da yayılır. Yıldızlar kendi ışığını ürettiği için ufuk çizgileri yoktur. Gezegenlerin ufuk çizgileri olur. Hadiste bildirilen tüm bu özellikler Betlehem yıldızını anlatmaktadır. Betlehem yıldızı Hz. İsa'nın doğumunda da görülmüş, İsa Mesih'in doğumunun müjdesi olarak İncil'de yer almıştır. İsa'nın Kral Herodes devrinde Yahudiye'nin Betlehem kentinde doğmasından sonra bazı yıldız bilimciler doğudan Yeruşalim, Kudüs'e gelip şöyle dediler. Yahudilerin kralı olarak doğan çocuk nerede? Doğuda onun yıldızını, Betlehem yıldızını gördük. Yıldız bilimciler kralı dinledikten sonra yola çıktılar. Doğuda görmüş oldukları yıldız, Betlehem yıldızı onlara yol gösteriyordu. Çocuğun bulunduğu yerin üzerine varınca durdu. İsa Mesih'in doğumunun müjdesi olan Betlehem yıldızı Roma dönemine ait tunç sikkelerde, duvar resimlerinde ve tarihi tablolarda da sıkça görülmektedir.
Görüldüğü gibi Peygamberimiz bundan 1400 yıl önce Betlehem yıldızının vasıflarını tüm detaylarıyla anlatmış ve bu yıldızın çıkışının Hazreti Mehdi'nin gelişini haber verdiğini söylemiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bildirdiği diğer yüzlerce alamet gibi bu da içinde bulunduğumuz devirde birebir gerçekleşmiştir.
Hoş Sohbetler programımız burada sona eriyor. Biraz sonra Adnan Oktar'la Sohbetler programımız başlayacak inşallah.